Herkese merhabalar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah gününüz musmutlu geçiyordur. Dakikalarınız, saniyeleriniz, milisaniyeleriniz inşallah musmutlu geçiyordur. Ama kripto para piyasalarında birazcık kötü zamanlar bizi bekliyor olabilir. Bu konuyla alakalı sizleri ufak bir bilgilendirmek istiyorum değerli arkadaşlar. Dün gece saat on bir civarlarında Çin Tayvan arasında bazı olaylar patlak verdi. Bugün de gün içerisinde de grafiği kontrol ettiğimde sizlere bir saat önce bu konuyla alakalı ufak bir paylaşımda bulundum değerli arkadaşlar. Videonun başını böyle çok uzun süre tutmayacağız. Bizi Twitter hesaplarımız üzerinden de takip edebilirsiniz deyip şunu şuradan tık diye indiriyoruz ve grafik ekranımızı hemen alıyoruz. Neden? Hemen şimdi kısa bir şekilde olayları anlatmam gerekiyor sizlere. Şu an dört saatlik grafiğimiz açık. Dün değil ondan önceki gün atmış olduğum videoda şuranın üzerindeki kapanışlar gördüğünüz üzere bize çok güzel olayları karşımıza çıkarıyor. Ama ondan bir sonraki kırmızı muma geldiğimizde ise büyük bir mum aşağı yönlü hareketini gerçekleştirdi. Bu mumu kaynaklanan sebeplerden bir tanesi de neydi? Çin ve Tayvan arasındaki gerilimin piyasaya çıkmasıydı arkadaşlar. Piyasalar açılmadı, küresel piyasalar açılmadı. Ona rağmen çok güzel bir böyle upuzun mumla karşı karşıya kaldık. Yani şurada görmüş olduğunuz mumun sebebi Çin Tayvan arasındaki gerilim oldu arkadaşlar. Hani Çin Tayvan arasındaki gerilimin üzerine bir de ne geldi? Amerika Birleşik Devletleri olayı geldi. Biz dedi nükleer denizaltısı, o bu şu gibi bir sürü şeyleri artık diyor denizden gönderiyoruz diyor. Dikkat etsinler tarzında sürekli olarak açıklamalar yapıyor. Ve gördüğünüz üzere de morun altındaki kapatmalar yavaş yavaş gelmeye başladı biliyorsunuz. Bunu kısa şekilde takip ediyoruz. Çünkü bize çok önemli bilgileri direkt olarak gösteriyor bu. Yani bunun yakmış olduğu buy ve shell'ler bize genellikle yüzde on beşlik bir kazanç elde ettiği için bu indikatörün üzerine çok fazla duruyorum. Zaten biliyorsunuz ücretsiz kanalımızda bu konuyla alakalı videoya ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ne diyorduk hep sürekli olarak, şunun altındaki kapanışlar bize çok büyük sıkıntılar yaratabilir. Sıkıntılardan kastım da işte burada bir shell yakması yüzde on beşlik yüzde yirmilik bir düşüşe neden oluyor. Şöyle baktığınız zaman da bir, iki, üç adet mum zaten kapanmış, dört saatlik mum. Ama e, bu da büyük ihtimalle bunun altında kapanacak ve piyasaların açılmasına bağlı olarak da yani pazartesi, hatta gece mum kapandıktan sonra gece üçteki mum kapanmasının hemen arkasından da Bitcoin kendi reaksiyonunu göstereceğini düşünüyorum. Bu konuyla alakalı Twitter'dan mutlaka takip edin. Burada shell, mel, buy bir şey ona benzer bir şeyler yaktığında ben sizlere zaten anlık olarak oradan paylaşımlar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu an için ufak da olsa temkinli olmakta fayda var. Çünkü Çin, Tayvan'ın haricinde bir de koronavirüs vakaları sayısı her hafta bir öncekine göre iki kat daha fazla artıyor. Şimdi bir de maymun çiçeği virüsü mevzuları var. Bunların bir anda patlaması demek yine tekrardan piyasaları allak bullak ediyor demektir arkadaşlar. Bu konularla alakalı anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa hiç çekinmeden yorumlardan, kripto adam nokta com'dan, Twitter'dan her yerden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi, şirin, ponçik krallar gibi bakın.